Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Metropol oynayacağız. Şu anda açıyorum. Tekrar böyle Metropol diye yazıyor. Ve böyle bir tablomuz var. Burada paralarımız var. Burada kartlarımız var. Ve burada da bunlardan, ülkelerden almak istediğimizi bu kartlardan alabiliyoruz. Kars'ı alabiliyoruz. Eğer Kars bir daha gelirse buradaki paralardan ödüyoruz. Ve burada ev dikmek istersek ev de var. Burada bir de burada taşları kuralım. Tekrar görüşürüz. İki kişiyle böyle altı kişiyle oynanılıyor. Bir tane buraya, bir tane de buraya koyuluyor. Ve burada paralarımız var. Buradaki şeye göre ayarlıyoruz. Ve kartlarımızı da buraya koyuyoruz. Zarlarımızı buraya koyuyoruz. Paraları da ayarlayıp gelelim. Ben de size hemen kısa bir anlatayım. Zarları yapıyorsunuz. 5, 3, 5 ve 3 geldi. Onları topluyorsunuz. 5, 3, 8, 8 kere 8 kere götürüyorsunuz. Nerede duruyorsunuz? Eğer burada duruyorsanız çift sayı gelene kadar beklemek zorundasınız. Çift derken yani bu 5 ya. Bunun da 5 olması lazım. Evet arkadaşlar, tüm hızla devam ediyoruz. Şimdi sıra bende. 6, 1, 7. 7, 1, 2, 3, 4. Çünkü param şu anda az var, daha çok yapabilirim. Sıra annemde. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şanlıurfa.
Almayacağım.
Peki sıra bende. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hatay. Almayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Antalya.
Alacağım ben.
4, 1, 2, 3, 4.
Hazine bonusu.
Arkadaşlar hazine bonusundan çekeceğim. En arkadan çekmek istiyorum. Borsadan 5.00 TL kazandım. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kütahya. 26 bin lira verip oradan tapu alabilirsin.
Hadi alıyorum.
Tamam.
Kaç?
26 bin lira. Ben de Kütahya'yı bulayım o zaman.
Al. Ben Kütahya'yı bulurum. Heh, buldum. Al sen oradan bul. Arkadaşlar ben bilmediğim için bu kadar parayı anneme soruyorum. Yani siz de sorarsanız çok normal. Yani ikinci sınıfa giden bir çocuk bile bunları daha bilmiyor. Öğretmenimiz bize öğretmedi bunları. Arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Ama benim de bir kartım var.
Bunlar para.
Bunlar da benim paralarım. Az kaldı ama yine de çok var. Anneminkinden daha.
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 20 bin lira alabilirim.
Hadi al. Ve ayrıca arkadaşlar buraya geçince 20 bin lira alabiliyorsunuz kasadan. Sıra bende.
Arda.
4, 4, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bir daha atabilirsin. Çift olduğu için.
6 da 6. 6, 6, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Diyarbakır.
Bir daha at. Çift yine geldi.
Hani bunu geçtim.
Hı, 20 bin lira vereyim sana kasadan.
Arkadaşlar 20 bin geldi. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Antalya bende. 2200 lira para vereceksin. Kira parası. 2200.